Tekrar merhaba arkadaşlar. Umarım güzel bir hafta olur. Bana Frida'nın nasıl bir objeye yapıldığına dair mesaj attınız. Ben de size videoyla göstermek istedim. Yolculuktan önce size tanıtıyorum. Çünkü kendisi yolculuğa çıkacak diğer arkadaşıyla beraber diyelim. Şimdi bunun önünde bir çıkıntı var gördüğünüz gibi. Raf olarak kullanılıyor. Küçük biblolarınızı buraya koyabilirsiniz. Tüm detayları taştan yaptım. Boncukla karıştıranlar olmuş. Hayır arkadaşlar, bunlar boncuk değil. Ben bunlara boncuk görünümü verdim. Bunlar doğal taş. Zaten orijinalliği de buradan geliyor. Boncuk kullanırsam bir anlamı olmaz. otuz santimetre genişliği var bu rafın. Yalnız kenarlıkları birer santim olduğu için iç kısmını yirmi sekiz santimetre olarak düşünün. Bu bu şekilde. Diğer Frida'mızı kare bir objeye yaptım. Bunun çıkıntısı yok. Şu görmüş olduğunuz kancaları isterseniz takabiliyorum alt kısmına ve anahtar panosu olarak da kullanılabiliyor. Nasıl isterseniz. Bu da yolculuğa çıkıyor arkadaşlar. Size veda ediyoruz. Son kez ikisini göstereyim. Çok beğendiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bunun ölçüsünü söylemeyi unuttum. Bu da otuz santimetre. Yalnız bunun dış kenarlıkları ikişer santim olduğu için bakın bu daha ince. yirmi altı santimetre olarak kullanıyorsunuz. Hoşça kalın arkadaşlar.